Bu dersimizde Flash koordinat sistemi ve sahne kullanımı nasıldır? Bu konuyu inceleyeceğiz. Koordinat sistemi olarak bahsettiğimiz, matematikte öğrendiğiniz x ve y doğrularından bahsedeceğimiz konu. Yani x ve y doğruları olarak iki tane koordinatımız var. İki boyutlu ortamda düşündüğümüzde, eğer üç boyutlu ortam düşünüyorsak z boyutumuzda, z doğrumuzda bu işin içerisine girecektir. Yani biz Flash'ın içerisinde iki boyutlu animasyonlar yapacağımızdan dolayı x ve y koordinatlarından bahsedeceğiz. Standart hayatta kullandığımız x ve y'nin doğrultusunu, yani pozitif yönlerinin doğrultusuyla Flash içerisinde kullandığımız x ve y'nin pozitif doğrultuları birbirinden biraz farklıdır. Hemen grafiğimizi açalım ve grafiğimizin içerisinde Flash'ın koordinat sistemi ile standart koordinat sistemi arasındaki farkı hemen görelim. Öncelikle x olarak kullandığımız, yani yatay olarak kullandığımız koordinatın x koordinatının yönü Flash'ta veya standart olarak öğrendiğimiz, matematiksel yapıda öğrendiğimiz e, yönle herhangi bir değişikliği yok. Yani soldan sağa doğru, soldan sağa doğru pozitif olarak artar. Yani artarak devam eder. Yine Flash koordinat sisteminde de sahneyi düşündüğümüzde sahnenin üst sol köşesi orijin noktasıdır. Yani başlangıç noktası sahnenin üst sol köşesi. Standart olarak bildiğimiz, e, matematikte öğrendiğimiz yapıda ise sahnenin, yani alanın sağ, sol alt köşesi başlangıç noktası, sıfıra sıfır noktası. Hemen Flash'ın içerisine tekrar dönecek olursak sahnenin üst köşesi bizim için sıfıra sıfır noktası olacak ki bütün x ve y koordinatları bu baz alınarak, bu üst sol köşeye baz alınarak hesaplanacak. Bunun dışında hemen dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, asıl farklılık y koordinatında ortaya çıkacak. Çünkü sıfıra sıfır noktası alt bölümü odak noktası alırken, orijin alırken Flash'ta üst noktaya çıktığı için doğal olarak y koordinatının yönü değişir. Y standart koordinat düzleminde, bu günlük matematikte öğrendiğimiz koordinat sistemi olarak bahsettiğimiz standart olarak yukarı doğru, yani sahnenin altından yukarı doğru pozitif olarak artar. Ama Flash'ın içerisinde kullandığımızda yukarıdan aşağıya doğru pozitif olarak artırırız. Bu da otomatik olarak bazı açıların eksi ve artı değerlerini, y'nin de artı ve eksi değerlerinin yerlerini değiştirir. Bunun dışında görsel olarak e, bir fark yapmaz. Yani eksi beş dediğimizde sahnenin üstten yukarı, e, üstünü hesaplayarak, üst koordinatını hesaplayarak beş piksel aşağı doğru işlem yapar. Standart yapıda da altı hesaplayarak yukarı doğru beş piksel yapar. Bunun dışında y koordinatının dışında herhangi bir fark bulunmuyor. Gördüğünüz gibi orijin noktası değiştiği için y koordinatının pozitif ve negatif olma durumu Flash koordinat sisteminde değişmiştir. Bunu özellikle dikkat etmemiz gerekir. Zaten birçok programın içerisinde de koordinat sistemi üst sol köşede bulunur.
Bazı e, AutoCAD gibi e, programların içerisinde, yani teknik çizim programlarının içerisinde standart koordinat sistemi kullanılabilir. Ama e, genelde Illustrator, Photoshop gibi, Flash gibi programların içerisinde, çoğu diyebilirim, programların içerisinde orijin noktası sol üst köşedir. Yani Y aşağıya doğru artar, X de zaten hiçbir zaman değişmez, sağa doğru artarak devam eder. Bu da objelerimizin X ve Y değerlerinin e, sahneye göre nasıl e, pozitif olduğunu rahatlıkla ekrandan anlamamız mümkün olacak. Bu konuyu özellikle bilmek lazım. Çünkü biz artık trigonometrik yapıyı kullanacağımıza göre bu koordinat sisteminin yönünü mutlaka bilmemiz gerekecek. Çünkü açılar kullanmaya başladığımızda açıların eksi ve artı değerlerini Flash'ın içerisinde nasıl değişiklik gösterdiğini e, anlamak için mutlaka bilmemiz gerekecek.